Önceki günlerde ilk üç saniyede izleyicinin dikkatini çektik. Gelen izleyiciye videoyu sevdirdik ve profilimize geldi. Peki şimdi onu profilimizde nasıl tutacağız? Bir müşteri profilini açtığında beş saniyede şunu anlamalı. Bu kişi ne örüyor, kimlere yapıyor ve nasıl sipariş vereceğim? Bu yüzden profilinde mutlaka şu üç maddeye yer ver. bir. Ne üretiyorsun? Amigurumi mi, bere mi, bebek battaniyesi mi? Müşteri ne sattığını net bir şekilde hemen anlamalı. iki. Kime üretiyorsun? Yani hedef kitlen kim? Anneler mi? Yeni doğan hediyesi arayan kişiler mi? Ya da kışlık aksesuar sevenler mi? Hedefin net olursa müşteri de tam bu bana göre hissi oluşturur. üç. Nasıl sipariş verebilirim? D M'den mi? WhatsApp'tan mı? Yoksa hazır bir linkten mi? İnsanlar tahmin etmeyi sevmez. Yönlendirmen net ve açık olmalı. Şimdi bu sorulara cevap vererek profilini bir gözden geçir. Bakalım bu üç sorunun cevabı profilinde var mı? Bu tarz içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutma.